Can kaybı çok iyiymiş haber var mı? Sen geç hele bir otur bakalım, misafet. Tamam mı? Bekle burada. Bir şey soruyorum. Can kaybı çok iyiymiş haber geldi mi? Canan komiserim yapacak sorduğunu tamam mı? Azıcık sabret, otur. O gelince konuşursun. En azından şunu çıkartır mısın? Adam öldürdük. Öldürmedin mi? Bombacıyı öldürdüm. Ne yapsaydın? Kardeşim tamam güzel yaptın, öldürdün, vurdun okey. Tamam mı? Sen polis misin? Tamam güzel, Canan komiserim gelince tane tane her şeyi güzelce anlatırsın. Bu arada yalan yok. Ellerine sağlık. Güzel bir şey böyle kalamaz. Cem duyuyor musun? Çok enteresan bir durum var. çocukları gördükten sonra başkanla görüşeceğim. Kaleli iletişimi uzaktan kurarız. Tamam, Ali ne yapalım abi? Önce bir bilgisayarcıları görelim de sonra. Tamam, şu kafana da baktıralım. Tamam, hallederiz. Cem, bizim ve başka bir aracın plakasını vereceğim. Emniyete verir misin? Çevirmeye falan denk gelirsek durdurmasınlar bize. Tamam, alayım plakaları. Yusuf, hemen bomba ihmale iletişime geç. Tam olarak ne bulduklarını öğrenelim. Tamam abi. abi. iyi misiniz? İyi misiniz? İyiyiz, i̇yi. iyiyiz. İyiyiz, bir şey yok önemli değil. Önemli değil, önemli değil merak etmeyin bir şey yok. Siz ne yaptınız bakalım? Ezgi ve Kemal kriptocuların peşinde şu anda. Bunlar bu para transferini yaptılar mı? İnternetten çıktılar. Barak'ı kullanarak uydu ağına geçtiklerini düşünüyoruz. Ya DDoS ve benzeri tüm saldırılardan kurtulmuş oluyorlar böylece. Muhtemelen hızla cash to coin, coin to change yaptılar. Ya ne diyorsun kızım anlamıyorum. Ben bu sizin dilinizden anlamıyorum. Ne yaptılar mı bu para transferini? Evet, transferi muhtemelen gerçekleştirdiler. Ah şöyle ya, Türkçe konuş. Ben Türkçe anlıyorum, tamam Ezgi tamamdır. Emniyetin sistemini ilettim plakalara. Abi, Ali terörle mücadelede şu anda. Birazdan sorguya alacaklar. Kendisini stadyum güvenliği olarak tanıttı. Tamam, onun kimliğini açık etmeden güvenlikçi olarak oradan çıkarmamız lazım, tamam Abi kendisi bu konularda çok iyidir. Karşısındakini Çinli bir ailenin çocuğu olduğuna bile ikna edebilir. Ama sen merak etme, plan hazır zaten. Ömer evet. ne yaptınız? Şahsı getirdim komiserim odanızda. Ömer ne iş var benim odamda? Atsanıza lezarete. Kelepçeler. Başlayacağım kelepçenler şimdi. Öğrenebildiniz mi kimmiş, neymiş? Üzerinden kimlik çıkmadı. Stadyumda çalışıyorum demişti. Kontrol ettiniz mi? Arkadaşlara söyledim. Şahısla ilgili bütün detayları araştırıyoruz. Acele edin Ömer. Delirtmeyin beni. Teröristlerden biri yaralıydı. Ne oldu? Haber var mı? Şimdi haber geldi. Hastaneye giderken yolda araçta ölmüş. Elimizde iki ceset var. Tamam, söyle adli tıp raporlarını hızlandırsınlar. Bomba imanı raporunu da bir an önce istiyorum. Tamam komiserim. Kalk. Al bunu sorgu odasına. Avukatın var mı? Gerek yok bence. Zaten birazdan salacaksınız. Hadi ya. Bence sen kendine bir avukat çağır. Ya da biz bu aradan isteyelim. Hangisi? Hiçbiri. Al götür. Yürü. Şurayı da, şurayı da. <laughs> ne yaptın? Ne oldu? Abi konuştum bombayım hala. Bizle detaylı dosyayı paylaşacaklar. Patlayan bombayla ilgili araştırmalar sürüyormuş ama sordum. İlk izlenimleri şu. İran yapımı bir bombaymış. Ama tabii bizim daha önce ele geçirdiklerimizden farklı olduğu için kesin bir şey söyleyemiyorlar. Haber bekliyoruz. Tamam anladım. Bu ne ya? Ne oldu? Abi büyük ekrana yansıtıyorum. Hayırdır inşallah. Türkiye Suriye bölgesinden geri çekilecek. Aksi halde. meclis binanızdan anıt kadar her yere saldıracağız. Bu uyarımızı ciddiye alın. Bu patlama ne kadar ciddi olduğumuzu göstermek için. Dur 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 dur. Biraz daha geri alsana geri geri. Al geri. Tamam dur. Akıt şimdi. Dur tamam dur dur. Bunu biraz daha yakınlaştırabilir misin bana? Yaklaştır bakayım. Heh dur, şurayı şurayı birazdan itleştirebiliyor muyuz? Abi internet videosu deneyeceğim. En fazla bu kadar. Yeterli zaten. Kim bu? Abdur. Abdur biz sahiptim. ortalığı patlatan şerefsiz bu. Bulacağım ulan Türkiye, Suriye bölgesinden geri çekilecek. Aksi halde meclis binanızdan anıt kabire kadar her yere saldıracağız. Bu uyarımızı ciddiye alın. Bu patlama ne kadar ciddi olduğumuzu göstermek için video patlamadan hemen sonra yayınlansın. Bütün dünyayla paylaşın. Herkes... ...Haptor Bin Said'in kim olduğunu görecek. Yerden sağ döneceksin. Çok temiz iş oldu. Parayı alınca Almanya'ya geçeriz. Aynen. Doktor Bin dediğini yaptı. Tüm dünya İstanbul'daki patlamayı konuşuyor. Transferi gerçekleştirdiniz mi? Gerçekleşti. Adamlarımız soğuk cüzdanı teslim etmek için belirtilen adrese gidiyorlar. Oradan Abdur'a ulaştıracağız. Güzel. İstanbul'a gidişimiz ayarlandı. Her şey hazır efendim. Şimdi sıra Türkiye'nin damarlarına sızmaya geldi. En ince ayrıntısına kadar gireceğiz. En yakınları bile arkalarını dönecek. <laughs> hmm.